Herkese yeniden merhaba. Bugünkü videoda ikinci el alışveriş yaparken dikkat ettiğim şeyler, alışveriş yaptığım siteler, genel olarak ikinci el alışveriş hakkında konuşmak istiyorum. Türkiye'de çok yaygın değil ikinci el alışveriş. Hatta ben Türkiye'de yaşarken başlamıştım bu ikinci el alışveriş alma ve satma olaylarına ve böyle birazcık garip karşılanıyordu. Şu anda tam olarak algı nasıl bilmiyorum ama ben Türkiye'deyken böyle birazcık şeydi, ay yazık ikinci el almış <laughs> ya da ay işte eşyalarını satıyor gibi bir algı var. Ama aslında Amerika'da, Avrupa'da, yurt dışında çok yaygın, çok büyük bir sektör. Hatta insanların ikinci el alışveriş yapmasına bayağı büyük ciddi destekler sağlanıyor. Bu konular hakkında konuşmak istiyorum. Bundan bir önceki denemeli alışveriş videoma gelen bir yorumdan esinlenerek bu videoyu çekiyorum. Demiş ki, Şölen ikinci el alışveriş yaptığın, eşyalarını sattığın siteleri anlattığın, nelere dikkat ettiğini paylaştığın bir video bizi çok mutlu eder. Seçimlerin harika. Öncelikle bu güzel yorum için teşekkür ederim. Bu yorum geldikten sonra bende böyle bir aydınlanma oldu. Hangi videoyu çeksem, nasıl video çeksem bu konular hakkında düşünüyorum. Nasıl videolar yapabilirim? Ben insanlara hangi konuda ilham olabilirim ya da hangi konuda bildiklerimi paylaşabilirim diye. Çünkü sadece vlog da çekmek istemiyorum. Hani ben onu yedim, bunu yaptım gibi değil. Bir yandan da böyle insanlarla deneyimlerimi, iyi olduğumu düşündüğüm konuları paylaşmayı ya da ilham verebilmeyi de çok istiyorum. Bu yorum bana geldiğinde bir an önce sabah olsa da bu videoyu çekeyim dedim. Bazen böyle bir şey tam gözünüzün önündedir ama aklınıza gelmez ya. Tam olarak öyle. Yani ikinci el alışveriş gönül vermiş biri olarak <laughs> bugüne kadar bu videoyu çekmedim. Neden çekmediğime inanamıyorum. Hiç aklıma gelmedi. Çünkü böyle birazcık şey diye düşünüyordum. Türkiye'de çok yaygın olmadığı için acaba söylemesem mi, biraz garip mi karşılanır gibi de düşünüyorum. Çünkü ben şöyle söyleyeyim, eşyalarının %80'ini ikinci el alan biriyim. %20'lik kısmı sadece ikinci el almıyorum. İsterseniz önce onunla başlayayım. İkinci el almayı tercih etmediğim o %20'lik kısmın başında iPhone geliyor. Telefonu sıfır almayı seviyorum. Çünkü batarya ömrü olsun, bir de çok kullanıyorum. Telefonu genelde 2 senede bir sıfırını almayı tercih ediyorum. Yani hiç daha önce ikinci el telefon almadım. Bu kadar şeyi ikinci el alıyorum. Telefonu hiç ikinci el almadım. Genel olarak böyle üst kıyafet, üst gruba giydiğim crop toplar, tişörtler, onları da ikinci el almayı sevmiyorum. Ve bir de tight'ları ikinci el almayı sevmiyorum. Çünkü tight'lar böyle belli bir kullanımdan sonra kendini birazcık salıyor. Onun dışındaki birçok şeyi ikinci el almayı tercih ediyorum. Size bütün sebeplerini açıklayacağım. Konuya nereden gireceğimi bilmiyorum. Çünkü <laughs> böyle söylemek istediğim çok fazla şey var. Acayip ilgimi çeken bir şey bu arada ikinci el alışveriş. Almak da satmak da hani benim en büyük tutkum diyebilirim. Amerika'da benim en çok sevdiğim şeylerden biri bu ikinci el alışveriş kültürünün bu kadar gelişmiş olması. İnsanlar zengin fakir ayırt etmeksizin, yani ne zenginler neleri ikinci el satıyor. Herkes kullanmadığı eşyalarını genelde satıyor. İkinci el bir şey almaya çok açıklar yani ikinci el varsa gidip sıfırını almayı birçok insan tercih etmiyor. Yani bu Birazcık Türk kültüründeki gibi şey değil böyle, aa işte parası yetmedi o yüzden ikinci el aldı değil. Bazı konularda bence ikinci el almak çok daha mantıklı. En önemli faktörlerden bir tanesi, zaten iki tane çok önemli baş faktör var benim için. Bir tanesi bir şeyin ikinci elini almak her zaman daha ucuz. <laughs> Bu zaten kesin bilgi. <laughs> Daha az para vererek aynı şeye sahip olabiliyorsunuz. İkinci faktör ise dünyada yeteri kadar kıyafet, çanta, aksesuar var. Fast fashion dedikleri Zara, H&M ya da o tarz markalar durmadan yeni sezon kıyafetler, bir sürü şeyler üretiyorlar, çıkarıyorlar. Ama aslında herkes ikinci elde almaya açık olsa, yani dünyanın birçok yerinde ikinci el çok daha yaygınlaşsa ki bence yıldan yıla daha da yaygınlaşacak. O zaman bu sustainability'yi devam ettirebiliriz. Yani başkasının kullanmadığı bir eşyayı ben alırsam, benim kullanmadığım bir eşyayı başkası alırsa böyle mevcut eşyalar aslında sirkülasyonda devam edecek ve daha az israf olacak. Yani daha az eşya çöpe atılacak. Zaten bu kıyafetler ve bu kadar çok fast fashion'da tüketilen ürünler dünyanın pislenmesine de sebep oluyor. Yani her türlü ikinci el alışveriş sustainability açısından çok daha avantajlı. Hem fiyat olarak hem de dünya <laughs> için daha faydalı bir şey bence. İkinci el alışverişe nasıl başladığımdan bahsedeyim. Alışveriş yapmayı çok seviyorum öncelikle. Her zaman elimdeki bütçem neyse o bütçeyle maksimum nasıl verimli değerlendirebilirim, neler alabilirim. Hep böyle küçüklüğümden beri böyle şeylere kafa yormayı seviyorum. Piyasa araştırması yapmayı çok seviyorum. Alamayacağım şeylerin bile fiyatlarına bakmayı, ikinci elleri nasıl, işte ne kadar değer kaybediyor. Ben uluslararası işletme mezunuyum. Bir de pazarlama master'ı yaptım. Yani aslında mesleğim de satış ve pazarlama. Yani bugüne kadar kazandığım bütün parayı Türkiye'de de Amerika'da da her zaman satış yaparak kazandım. Satış yapmayı çok sevdiğim için almayı da çok seviyorum. Hem satmayı çok seviyorum hem almayı çok seviyorum. Ben ilk bu alım satım olaylarına Türkiye'de o zaman dolap uygulaması yeni çıkmıştı. Türkiye'de başka hiçbir uygulamadan bir şey alıp satmadım. Sadece dolabı kullandım. Amerika'da Michael Kors'tan aldığım çantaları ve Champion hoodie'leri, böyle bu tarz Guess'in birkaç bir şeyini Türkiye'ye gittiğimde dolaptan satıyordum. Tabii Amerika'da bu ürünler daha ucuza satılıyor. Türkiye'de ikinci el bile olsa daha pahalıya satılıyor. Bundan böyle belli bir miktar kar yapabiliyordum. O yüzden Amerika'da ucuz olan, Türkiye'de daha pahalı olan şeyleri alıp böyle dolaptan satmaya başladım. Ama bu böyle birazcık daha şeydi. Şu ankinden daha azdı yani. O zaman sadece Amerika'da aldıklarımı Türkiye'de satıyordum. İkinci el alışverişe başlamamıştım. Şu anki kadar ikinci el alışveriş yapmıyordum. Amerika'ya ilk taşındığım zamanlar New York'ta yaşarken kendime güzel bir designer çanta almak istiyordum. Böyle severek kullanabileceğim, birazcık daha böyle yatırım amaçlı, yıllarca kullanabileceğim ve değerini kaybetmeyecek. Bu benim için en önemli faktör. Ya birazcık böyle yatırım demek istemiyorum ama aslında bir yandan da öyle. Bazı markalar değerini kaybetmiyor, yıldan yıla daha da değerleniyor. O tarz bir çanta almak istiyordum ve elimdeki para çok kısıtlıydı. Yani bütçem kısıtlıydı. O kısıtlı bütçeyle alabileceğim maksimumu almak istiyordum. Bunun için de tek bir şansım vardı. O da İkinci el güzel bir fırsat yakalamak. Her şey zaten bu şekilde başladı. Hiç unutmuyorum. O zaman Marc Jacobs'ın Snapshot diye bir çantası var, böyle çapraz, şöyle kalın askılı, böyle kutu şeklinde. Böyle OfferUp'ta uzun uzun aradıktan sonra, OfferUp'ta, Depop'ta, Poshmark'ta her yere baktıktan sonra tam böyle istediğim gibi uygun fiyatlı, orijinal olduğuna emin olduğum güzel bir çanta fırsatı bulmuştum. Her şey gerçekten o çantayla başladı. O çantayı 150 dolar almıştım ama çantanın sıfırı 320 dolardı. O çantayı bir dönem kullandıktan sonra onu böyle güzel temizleyip güzel fotoğraflarını çekip biraz daha böyle Pinterest tadında fotoğraflarını çekip koymuştum. Aldığımdan daha pahalıya satıp ondan sonra Tory Burch'ün başka bir çantasını almıştım. Tory Burch kamera bag diye geçiyor. Daha iyisini, daha iyisini derken böyle benim ortaya koyduğum 150 dolar büyüye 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 YSL'in güzel crossbody çanta almak istiyordum. Onu almıştım. Marco. <laughs> Çantalarla başladı. Çanta piyasasına çok hakimdim. O yüzden böyle sıfır fiyatlarıyla ikinci el fiyatlarını karşılaştırıp ikinci elin çok daha avantajlı olduğunu fark edip çantalara bakmaya başladım. O zaman tabii hiç teknolojik aletim yoktu. Sadece çantalara bakıyordum. Ondan sonra fark ettim ki aslında çanta dışında ikinci elde kocaman bir pazar var. Ne çıkacağı belli. Marco. Kocaman bir ikinci el pazarı olduğunu fark ettim ve böyle gerçekten sürprizlerle dolu. Her an hiç beklenmedik bir şey çıkabiliyor. <laughs> Ya Marco ya! Yıllar önce beğendiğim ama unuttuğum bir ürün karşıma çıkabiliyor. Çok iyi fırsatlar çıkabiliyor. Gerçekten atıyorum 200 dolarlık bir şey 30-40 dolara da çıkabiliyor. Yani fiyat... Marco git buradan. İşte tam olarak o benim için dönüm noktasıydı. Artık günün belli zamanlarında böyle ikinci el piyasasına girip böyle baktığım siteleri de size söyleyeyim hatta. Poshmark'a giriyordum, Depop'a giriyordum, Facebook Marketplace ve OfferUp'tan böyle genel ana sayfama şöyle bir göz gezdiriyorum. Zaten onlar da böyle sizin arama kriterlerinizi, siz bir şeyleri arattıkça zaten benzer şeyleri sizin ana sayfanıza çıkarıyor. O yüzden tamamen böyle size customize gibi sizin sevebileceğiniz yeni gelen ikinci el ürünleri bir bir orada keşfedebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Zara ve H&M'den örnek veriyorum fast fashion olarak çünkü en popüler iki marka muhtemelen o ikisi. Zara'dan ya da H&M'den aldığım herhangi bir şeyi genelde satamıyorum. İkinci el değeri pek olmuyor. O yüzden biraz daha böyle bilindik markalardan, biraz daha böyle kumaşı malzemesi kaliteli ve daha böyle eski bilindik klasik markalardan alışveriş yapmayı daha çok seviyorum. Yani örnek vereyim, bir tane tayt alacağım diyelim. O taytı Zara'dan almak yerine Aliyoga'dan alıp belli bir miktar kullanıp sonrasında o tayttan sıkıldığımda onu satabileceğimi bildiğim için paramın belli bir miktar kısmını geri alabilmek benim hoşuma gidiyor. Sürekli bir şeyler alıyorum ama bir yandan da bir o kadar da satıyorum. Bir şey yeniyken bence çok güzel. Yeni aldığınızda heyecanlı giyiyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Ondan sonra belli bir yerden sonra onu eskisi kadar giymemeye başlıyorsunuz. Sıkılıyorsunuz derken onu böyle dolabın bir köşesinde kalıyor. Belki yıllarca kullanmıyorsunuz. İşte ben buna izin vermiyorum. <laughs> Belli aralıklarda, genelde yılda 2 kere mevsim sezon değişikliklerinde gardırobuma şöyle bir el atıyorum. Dolabıma bakıyorum ve kendime şu soruyu soruyorum. Bu parçayı son 6 aydır kaç kere giydim? Eğer bunun cevabı sıfırsa bu benim için direkt satılığa konulacak bir şey haline geliyor. Çünkü bir 6 ay boyunca giymediğim bir şeyi muhtemelen önümüzdeki 6 ay boyunca ya bir kere giyeceğim ya hiç giymemeye devam edeceğim. Dolabımda böyle kullanmadığım eşyaların hemen fotoğraflarını çekiyorum. Bu kısım da çok önemli. Fotoğraflarını çekerken güzel bir ışıkla çekmeye çalışıyorum. Özellikle iPhone'la çekeceksem şöyle kamerasını mutlaka siliyorum. Güzel, net bir şekilde çekiyorum. Açıklamasını da çok güzel yapmaya çalışıyorum. Yani ölçüsüne, bedenine, özellikle santimi, inçi, bir insanın bilmek isteyeceği bütün detayları yazıyorum. O sattığım şey her neyse. Böyle detaylı bir açıklama, güzel temiz fotoğraflar ve güzel bir başlık, özellikle marka bir şeyse çok kolay satılıyor. Çok fazla insan var ikinciye bir şey bakan ve satmaya çalışan. Bir tane videom vardı benim, belki izlemişsinizdir. Travis Scott'ın yeni çıkan ayakkabısını 500 dolara alıp 24 saat içinde 800 dolara satmıştık. Yani 800 dolarlık bir ayakkabının dünyada en hızlı satılabileceği yer belki de Los Angeles. O yüzden böyle bu tarz büyük şehirlerde yaşayan insanlar için elden satmak çok mantıklı. Yani OfferUp'tan ya da Facebook'tan koyup insanlarla buluşarak, yani insanla pick-up olarak satıyorum, öyle söyleyeyim. Elden buluşuyoruz. O zaman komisyon derdi, kargo ücreti falan da olmuyor. Çoğunlukla ben bu şekilde satıyorum. Ama dediğim gibi büyük şehirde yaşamasaydım da Depop uygulamasından satıyorum. Depop da bu arada çok güzel bir uygulama. Yani bütün dünyadan satan insanları görebiliyorsunuz ve bütün dünyadan insanlar alabiliyor. O yüzden aslında bence çok avantajlı ve komisyonları da çok fazla değil. Poshmark'ı da seviyorum ama Poshmark çok fazla komisyon alıyor. O yüzden bir şeyi Poshmark'tan satmayı çok sevmiyorum. İkinci el alışveriş yaparken de dikkat ettiğim şeylerden bahsedeceğim. Bir tane çanta almak istiyorum. Alexander Wang'in bir çantasını almak istiyorum. Hemen bunu Google'da aratıyorum. Arattığım siteler Depop'ta bakıyorum, Facebook'ta bakıyorum, OfferUp'ta bakıyorum, Real Real ve Rebag'de de bakıyorum. Hepsinde tek tek arama kriterlerine istediğim şeyi girip ve seçeneklere bakıyorum ve genelde şey seçeneği oluyor OfferUp'ta, Facebook'ta. Bazı aramaları save edebiliyorsunuz. Mesela Alexander Wang çanta geldiğinde bana bildirim geliyor. eBay'de de böyle bu arada. Sürekli bildirim geliyor. Tam senin istediğin tarzda bir şey geldi. Bak diye o bildirimleri açık tutunca çünkü direkt ilk siz görüyorsunuz yeni bir şey geldiğinde. Zaten genelde iyi fiyata satılan güzel şeyler ilk gören ilk alıyor yani. O yüzden sürekli baktığınız zaman aktif olarak refreshleyip düzenli olarak check ettiğiniz zaman güzel fırsatları görebiliyorsunuz. Ama hiç bakmayıp bakmayıp hadi ben bugün alayım, tam şu anda alayım dediğiniz zaman biraz daha kötü fırsatları yakalamış oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ben şu ana kadar aldığım ikinci el avantajlı her şeyi ilan konur konmaz hemen mesaj atıp aldım ya da hemen işte sepete atıp aldım. Hep o şekildeydi. Şeyden de bahsetmek istiyorum. Çantalar, kıyafetler genelde bu şekilde. Marka şeyler daha kolay satılıyor.
Bilindik markalardan aldığınız zaman o şeyi satmak çok daha kolay oluyor. Yani ya bir şeyin çok ucuz olması lazım ki onu çok rahat satabilirsiniz. Ya da marka olursa, insanların arattığı bir marka olursa tam böyle aslında YouTube algoritması gibi. Arama kriterlerine uygun bir şey satarsanız daha kolay satılıyor, öyle söyleyeyim. Evet, ikinci konuya gelelim. Teknolojik aletler. Benim teknolojik aletlerimin de %80, %90'ı ikinci el. Bu konuda bazı tereddütlerim vardı işte. Ya bozuk çıkarsa garantisi olmayacak, nasıl olacak diye hep böyle kafamı kurcalıyordu. Ama teknolojik aletlerde şöyle bir şey var. Çantalar, işte taytlar, hoodie'ler çok değer kaybetmiyor ama özellikle çantanın zaten değer kaybetmeyi bırakın, marka bir çanta aldığınızda genelde her yıl zamlandığı için kar bile ediyorsunuz. Yani benim 4-5 sene önce aldığım çantalar var. Benim aldığım fiyatın şu an 2-3 katına satılıyor. Çünkü enflasyon arttı. Bütün dünyada her şey pahalandı. O çantanın sıfırı zamlandı. O yüzden ikinci eli de daha pahalıya satılıyor. Ama teknolojik aletlerde bunun tam tersi. GoPro 9 alıyorsunuz, 3 ay sonra 10 çıkıyor, 6 ay sonra 11 çıkıyor, bir sene sonra 12 çıkıyor. Bu sefer sizinki böyle 3-4 model eski GoPro oluyor. Siz onun sıfırını alırsanız atıyorum 450 dolara. Birkaç sene sonra o GoPro oluyor 150 dolar. Büyük bir değer kaybı oluyor yani. O yüzden ben teknolojik aletleri ikinci el almayı daha mantıklı buluyorum. Özellikle bilgisayarda. Çünkü mesela MacBook'lardan örnek vereyim. MacBook'lar, yeni MacBook çıktığı zaman eskisi müthiş bir değer kaybına uğruyor. Gerçekten fiyatı bir anda 700-800 dolar düşüyor. Kendi MacBook'umu, benim MacBook'um çok da böyle <laughs> bilgisayar modellerinden anlamıyorum. Benimki M1 Pro büyük ekranlı. Kaç inç oluyordu ya? 16 inç mi? Bilmiyorum. Ekranı büyük olan M1 Pro 512 GB. Ben o MacBook'u alırken sıfırı 2500 dolardı. Sıfıra çok yakın az kullanılmış bir versiyonunu 1000 dolar daha ucuza aldım. Gerçekten 1000 dolar fark vardı. Ben o bilgisayarı aldıktan 3-4 ay sonra yeni bilgisayar çıktı. O 2500 dolar olan bilgisayar 2000 dolara düştü. Şu an ne kadar bilmiyorum ama ben bir senedir falan çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Şu an satmak istersem muhtemelen aldığım fiyata satabileceğimi düşünüyorum. Belki birkaç yüz dolar altına. Ama eğer onu zamanında sıfır almış olsaydım 2500 dolara şu an birkaç bin dolar zarar edip o şekilde satacaktım. Aynı şey kameralarda da geçerli. Bilgisayarı alırken bir kere teknolojik aletlerde böyle dışında bir damage yoksa, köşelerinde, bilgisayarın ekranında böyle çok kullanılmışlık izi ya da böyle bir hasarı yoksa yüksek ihtimalle zaten bir sıkıntısı olmuyor. Yani çünkü teknolojik aletler böyle darbe aldığı zaman bozuluyor bence genel olarak. Birkaç yıllık bir bilgisayar hiçbir yerinde bir darbe yoksa, yepyeni görünüyorsa, pil ömrü de iyi durumdaysa bence almak mantıklı yani, bilmiyorum. <laughs> Tabii karar sizin ama ben dediğim gibi ikinci el alıyorum yani. Kameraya gelecek olursak vlog kameralarında da aynı şey geçerli. Alırken dikkat ettiğim şeyler, açıp kapattığımda kamera açılıyor mu, kapanıyor mu, zoom yapabiliyor mu, ekranında çizik var mı, kamerada herhangi bir darbe izi var mı? Bu izler yoksa yüksek ihtimalle bir sıkıntısı olmuyor. Gelelim profesyonel kameralara. Profesyonel böyle lens takılabilir bir kamera aldığınız zaman Birazcık böyle arabalardaki gibi, hani araba alırken nasıl arabanın mili fiyatı çok değiştiren bir faktör. Bu profesyonel kameralarda da öyle. Kameranın shutter count'u oluyor. Yani kaç kere basıldığını kamera kaydediyor. Bu da kameranın fiyatını bence çok belirleyen bir faktör. Ben şu an çekim yaptığım profesyonel kamerayı alırken shutter count'u 2000'de. Şu an galiba tam hatırlamıyorum ama 6000, 7000 öyle bir şey oldu. Yaklaşık 1,5 senede. Bence fena değil yani, profesyonel kameralar 50.000, 60.000, 70.000 bayağı çekim yapabiliyorlar. Uzun yıllar kullanılıyor. Fiyatta pazarlık açısından shutter count'una bakmak bence önemli. Yani eğer ki 60.000, 70.000 çekim yapılmış bir kameraysa onu kameraya çekim yaptığınız hafıza kartını bilgisayara taktığınızda bir tane web sitesi var. Oraya girdiğiniz zaman direkt çıkıyor yani. Bence almadan önce ona da bakmak güzel oluyor. İkinci el alışverişle alakalı verebileceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi de alacağınız kişiyi birazcık stalklayın. Profiline girin, bakın neler satıyor, nasıl review'leri var, nasıl yorumlar almış, nasıl ürünler satıyor. Fotoğrafı çekerken mesela tüm bu bardağı satıyor. Bu bardağın arka planındaki evi nasıl? Aslında fotoğraflarda çok fazla detay gizli. Elleri nasıl, temiz mi, yaşadığı ev nasıl, yaşadığı muhit neresi? Böyle çok fazla detaya dikkat ediyorum. Açıkçası böyle fotoğrafın her köşesine bakıyorum. Böyle temiz kullanan, düzgün, özenli öyle insanlardan almayı tercih ediyorum. Çok da keyifli bir şey, fırsatlarla dolu. Nerede ne çıkacağını hiç tahmin edemiyorsunuz. Hiç beklemediğiniz şeyler bir anda karşınıza çıkıyor. Fiyat performans olarak bence çok avantajlı. Ben çok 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 seviyorum. Bir sonraki video konusu olarak da şunu düşündüm. Bunda birazcık böyle ikinci el alışverişten bahsettim. Bir de ikinci el satış var. Daha iyi satış yapmak için satış konusu da öyle bir şey ki yani benim hiçbir konuda çok büyük bir iddiam yok ama kendime en çok güvendiğim alan olabilir satış. Çünkü hep satış yaptım ve hep satışı çok sevdim. Tutku gibi bir şey benim için, böyle birazcık mesleki deformasyon gibi düşünebilirsiniz. Her aldığım şeyde onu satarken <laughs> ne kadar değer kaybedeceğini ya da ne kadar fiyata satabileceğimi ya da satabilecek miyim? Kendime hep böyle sorular soruyorum. O yüzden mesela satamayacağım şeyleri almayı sevmiyorum. Mesela Sephora'dan aldığım herhangi bir kozmetiği satma ihtimalim yok gibi bir şey. O yüzden çok öyle bir şey almayı sevmiyorum. Teknolojik aletleri sıfır aldığım zaman onların depreciation'ı çok fazla olduğu için, çok fazla değer kaybedeceğini bildiğim için teknolojik aletleri de sıfır almayı sevmiyorum. Bir sonraki videoda da eğer ilginizi çekerse daha iyi satış yapma teknikleri, satışın püf noktaları böyle bir videoda yapabilirim. Herhalde kendimde en çok güvendiğim ve en iyi olduğumu düşündüğüm alan benim için. Satışa çok gönül vermiş biri olarak hep böyle kafam hep o şekilde çalışıyor. Yani ticari olarak hep böyle bir şey aldığımda ne kadara satabileceğimi ve ne kadar değer kaybedeceğini hesaplıyorum. Bu beni bazen birazcık yoruyor. Çünkü hep böyle kafam o şekilde çalışıyor yani. Hep ona göre yön veriyorum. Bir şeyi alırken satmayı düşünüyorum. Aslında bu çok sağlıklı bir şey değil. İnsan finansal olarak kendini daha iyi koordine ediyor. Yani en azından bende bu şekilde oluyor. Bir de böyle bir alışveriş yapmak var.
Para harcamak var, bir de yatırım yapmak var. Yine Sephora örneğini vereceğim ama Sephora'dan, Zara'dan ya da H&M'den bir şey aldığımda o şeyi satamayacağımı biliyorum. Ama örnek vereyim, bir çanta aldığımda hani param bankada duracağına çantada duruyor ve ben onu istediğim zaman satabileceğimi biliyorum. O yüzden aslında bu bir investment oluyor. Yani bu bir yatırım oluyor. Teknolojik aletleri de o şekilde düşünüyorum. Teknolojik aletleri de her zaman satabilirsiniz. Yani 10 yıllık bir MacBook'u bile satabiliyorsunuz. Aslında sahip olduğunuz değerini kaybetmeyen şeyler para gibi yani. Para bankada duracağına o üründe duruyor. Sadece o ürünü doğru tespit etmek gerekiyor ve doğru şekilde almak gerekiyor. Bu şekilde daha fazla şey alabiliyorum. Alışveriş yapmayı da sevdiğim için benim böyle bir sirkülasyonum var. Yani aldığım kadar şeyi satıyorum. Bunu da hiçbir zaman kamera önünde söylemedim ama gerçekten benim bir şey satmadığım tek bir günüm yok diyebilirim. Yani evde böyle boş boş otururken bile neyi satabilirim, neyi satabilirim, en iyisi şunun fotoğrafını çekeyim, satayım şeklinde böyle birazcık aslında abartı bir durum. Küçüklüğümden beri bu hep böyleydi. Yani bence benim tutkum bu. Durumum ne olursa olsun her zaman kullanmadığım eşyaları satmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Dolaplar böyle ağzına kadar kullanmadığım eşyalarla dolacağına dolaplarda yer açılıyor. O şeyleri sattığım için bir miktar paramı geri almış oluyorum ve o gelen parayla da yeni bir şey alıyorum. Onu da satma ihtimalini düşünerekten. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Bu videoyu burada bitireceğim. İlginizi çeker mi bilmiyorum. Daha iyi satış yapma teknikleri, satışın püf noktaları, bu tarz bir şey ilginizi çekerse onu aşağı yorumlara yazın. Öyle bir video yapabilirim. Çünkü dediğim gibi bu hayatta en iddialı olduğumu düşündüğüm şey satış. O yüzden onunla alakalı da bir video yapabilirim. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Yorumlarınız benim için çok önemli. Aşağı yazdığınız yorumları çok dikkate alıyorum. Özellikle böyle yapıcı yorumları ve onun doğrultusunda videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden aşağıya iyisiyle kötüsüyle yorumlarınızı bekliyorum. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.